Suriye'de önceki seküler yapısında Esad rejiminde, Baas rejiminde tekil bir yapısı varken, yani Arap milliyetçisi seküler bir yönetim varken, bugün yine Arap milliyetçisi şeriatçı bir rejim altında paramparça bir Suriye var. Çok parçalı bir Suriye var. Dörde ve hatta beşe bölünmüş bir Suriye var. Suriye'de PKK, YPG, PYD terör yapılanması meşruiyet kazanacak ve Türkiye bu yapıyı tanıyacak. Tek ki oradan kazanacak bir isim var, PKK. Yani PKK adını bırakmış fakat diğer isimleriyle birlikte Suriye'de yine varlığına devam ediyor, varlığını devam ettiriyor olacak. Üstelik de kendine bir garnizon devletçik kurarak bu otonomi muhtariyet adı altında yahut adı konmamış bir federasyon altında Suriye'de gidişat bu yöne doğru. Bütün bunların PKK adının geçirilmeden gerçekleşecek olması Türk siyaset aktörlerinin hepsinin bildiği bir gerçektir. Fakat Cumhur İttifakı seçmeni aldatma, yanıltma yoluna gitmektedir.